Peki hocam, şifa kapusuyla neler yapılabiliyor?
Şifa kapusuyla pek çok şey yapabilirsin. Ee, hayatında bolluk bereketle ilgili sorun yaşıyorsan, eşinle ya da sevgilinle bir problemin varsa, bir hastalığın varsa, bu bacak ağrısından tiroide kadar, akciğerden saç dökülmesine kadar bu alanları, bu hastalıkları şifalandırabiliyorsun. Ya da evindeki enerji akışlarını, negatif enerji akışlarını tespit ederek düzenleyebiliyorsun. Hatta mahkemede bir davan varsa bu davanı bile şifalandırabilirsin. Ve tabii ki temel şart nedir? Birin bütünün hayrına.
Peki hocam, şifa kapusu kimlere yapılır, kimlere yapılmaz?
Herkese yapılır. Çoluk, çocuk, ergen, yaşlı, genç, hayvan, ev, herkese şifa kapısı yapılır. Şifa Allah'tandır ve herkese akar.
Çok teşekkürler hocam verdiğiniz bilgiler için.
Sevgiler.